Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne çekiyoruz Zeloş?
Şimdi eve geldik. Markete gitmiştik. Şimdi eve geldik. Size bir sürprizimiz var. Ama o da diğer videoda. Sürprizimiz değil mi?
Evet.
Bu videoda da olabilir. Bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Şimdi eve gidiyoruz.
Cebimde peçete kalmış. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Bilmiyorum. Sen nereye gidiyorsun?
Nereye? Dur ben de çekeyim.
Işık olmadığı için gözükmüyor. O yüzden biraz karanlık gözükebiliriz.
Dur ben de video çekeceğim.
Tamam. Güler de kendi şeyini atacak.
Çekeyim.
Ben de kendi şeyimi atacağım.
Gel başlatalım mı?
Tamam, sen de başlat. Ben kendim durdurayım. Tamam. Şimdi asansöre biniyoruz. Yani bindik. <laughs> Sen de açsana.
Açtım.
Açıldı mı seninki de? Güzel de video çekiyor. Ben de video çekiyorum. Sonra kırdım nefesim.
Ben durduracağım şimdi.
Niye?
Bilmiyorum.
Hadi gel. Kapak fotoğrafı. <laughs> Resmin ortasındayım.
Ben de çekeyim.
Resmin ortasındayım. Kafası kemici. Oy, düştü. Şula ayakkabılarına. Şula ayakkabılarına.
Alıyorum. Alıyorum ya.
Bekleyin, geliyorum. Elimde ayakkabım var. Evet, ayakkabılarımı koy.
Ya da sen o videoyu benim ablama atarsın, ben de anneme atarım.
Yo, annem benimkinden gönderebiliyor. Sen kendininkini annene atarsın.
Hayır, iki tabletini de indirmeyelim. Birisini indirelim. Seninki o yüzden.
Neyse. Maalesef ben kendi tabletimden indireceğim.
Ben kapattım videoyu.
Annem indirir benimkini. Şu tuşa bassana, şu tuşa bassana, şuraya indirelim.
Yok diyor.
O kısmı gözüküyor. Dur. Heh. Tamam.
Diyorum ki sen tabletini indir, videoyu çek. Sonra Zeynep'e gönder. Ben de Zeynep'le anneme gönderirim. Annemin hesabını da yollarım kanalıma, tamam mı?
Yok, ben kendi kanalıma göndereceğim.
Ben iki tableti de indirecek miyiz?
Bir şey olmaz, indirelim. Kim geldi ya? Bekleyin arkadaşlar, geliyorum. Biraz sonra
Kapı çaldığına emin misin?
<laughs> Dur ya, biz kapımızı kapatalım, sesler gelmesin.
Şu kapımızı da kilitleyelim güzelce.
Siyah mayon var mı?
Ne?
Siyah mayon.
Yok.
Of, aynı geldik.
Benim siyah mayom yok.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pembe mayom var. Benim pembe var.
Bugün ne videosu çekiyoruz?
Ya tabletimin önünde duruyorsun.
Ne videosu çekeceğimizi söylemiyoruz çünkü sürpriz.
Videom açık. O da kendi kanalında çekiyor kanal.
Evet.
Benimki daha dik duruyor baksana.
Benimki de hayır. Ama seninki dik duruyor.
Çünkü niye benimki böyle duruyor?
Öyle. Benim arkasına bir şey sabitlemem gerek. Şu kumbarayı.
Bir şey olmaz.
Aa, yok, kumbara olmaz.
Last.
Neyi alabilirim böyle sert? Sert ne var?
Ne?
Sert ne var? Şu yok.
Sert. Şunu koy.
Şunu koyayım mı?
Bunu koyabilirsin. Bunu koy bunu.
Tamam.
Kumbarı.
<clears throat> O devrilir sanki, biraz köşeli bir şey.
Yok devrilmez. Bu niye devrilsin? Heh.
Tamam.
Şimdi sen gözükmüyorsun boyundan dolayı.
Ya. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Söyleyeyim mi sürprizi?
Hayır, söyleme.
Tamam, gidince görsünler o zaman.
Evet, gidince görsün. Bu ne kız, ne oyunu bu? Ha.
Oynayalım mı video çekerek?
Olur.
Hadi. Arkadaşlar şimdi oyun oynayacağız.
Açın, açık.
Siz de.
Ben de melodika çalıyorum.
Siz de.
Bir kere deneyebilir miyim?
Hayır. Bu molodika mı?
Melodika çalmayı öğrendim. Olsun, benziyor.
Bir şey olmaz, gel ya.
Aşkım açık adres bak.
Ben
Eyvah. Geçtim bize. Düştüm gülüşüne ey. Bu arada oyunumuzu göster.
Ben kapatayım.
Evet, önce size gösterelim böyle. Bir de bardak oyunumuz.
Bardak, aynen bardak, <clears throat> aynen. Hadi gelin arkadaşlar, şimdi oynayalım.
Aynen. Yerde mi oynayacağız?
Evet, yerde oynayalım. Şöyle kapının ucuna koyacağım ben.
Oo, sen gözüküyor.
Hadi gel.
Tamam, ben de öyle yapayım.
Bence ilk benimkinden seçelim. Bir şey yapalım, sonra seninki, ilk seninkini durdurup benimkinden çekelim, sonra seninkini çekelim.
Hayır ya, ikisi de çekiyor işte düzgün.
İyi tamam.
Ama sen biraz bu tarafa gel, videoda gözükmüyorsun hiç.
Bir şey olmaz.
Gel biraz.
Bir şey olmaz.
Tamam dur, şöyle yapalım. Bekle, ben de o tarafa geleceğim.
Hadi. Hadi kanka.
Ya bekle ya. Tamam, çok iyi oldu. Hadi başlıyoruz.
Hadi. Ben dizeyim mi?
Evet, ben de zili çıkarayım. Ben oyunu biliyorum.
Dur. Şimdi. Ama oynadığımız oyunu göremeyecekler.
Olsun.
Bir gösterelim mi biz? He?
Benden çok azıcık görünüyor.
Ben şimdi göstereceğim.
Sen de kapıya yaslasan olur bence. Kapı seninki zaten geniş gözüküyor. Benimki biraz dar. Beloş benimki gibi kapıya yaslasan çok iyi olur.
Yok.
Evet yaslı bak her yer gözüküyor çok az.
Bir şey olmaz.
Ne yaptığımız bile gözüküyor. Tamam.
Şimdi ben arkadaşlar size göstereceğim hangi oyunu. Bakın şöyle zilimiz var. Şöyle eşyalar, kartlarımız da var. Onları açıp böyle şeyler bulacağız işte, zillere basacağız.
Bunları koyma yeri var mı?
Yok. Onları bir yere koyacağız işte. Çek ayağını. Oturamıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Hepsi farklı değil mi böyle?
Farklı, hepsi aynı olursa.
Yok yani şey diyorum. Renkleri bu yeşil, bu yeşil, mor, mavi. Onlar bir şey yap. Bunların bir şeyi yok değil mi?
Yok.
Tamam. O zaman başlayalım.
Hadi bir tane seçelim. Bir tane seç. Sen seç. Ben oraya yakın değilim ya.
Ben seçeyim. Tamam bir dakika. Bir puanla başlıyoruz.
Tamam.
Çektim. Evet bulalım bakalım. Bu arada bir dakika önce arkadaşlar gösterelim.
Buldum.
Ama sen buldun ben gösterirken.
Tamam.
En alta koyuyorum. Baştan seçiyoruz. Önce arkadaşları göstereceğiz. Sana göstermeyeyim çünkü önce yapabilirsin.
Tamam. Tamam.
Siz görün neymiş? Fil ve piyano yanında.
Bekle. Fili buldum. Ha dur, onun kulağı yok.
Tamam.
Onun kulağı yok. Başka fil bulmalıyım.
Kulağı yok.
Ha buldum.
Başka fil.
Buldum. Sonra
Tamam ben de piyanoyu <laughs> bulacağım. Melodika.
Melodika değil o diyor. Kapıdaki biraz beklesin.
Ah, dur bulacağım. Dur biraz ayağa kalkayım. Bulacağım şimdi.
Nerede? Buldum. Bekleyin arkadaşlar, geliyorum.
Ah.
Sen o tarafta giy, ben bu tarafta gideyim. Sen farklı videodu çek.
Ama bakma. Bakma.
Tamam. Sen farklı video çek, ben de farklı videomu çekeyim.
Şöyle açıl ama.
Bakmam ben sana, merak etme.
Gel. Kapıyı kilitlesen belki birisi gelir.
Gelmez diye düşünüyorum ama bekle.
Hadi kilitle ya, kilitle.
Tamam, bekle.
O çok güzel. Arkadaşlar.
Bana bakma, tamam mı?
Tamam niye peki?
Çık.
Ha bu mu?
Ha ha.
Bunu mu açtın? Bunun açılışını mı çeksen tamam.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Hadi arkadaşlar ben giyinip geliyorum. Hızlıca giyineceğim.
Aa. Aa ben de bunu benimkinin de yanları açık.
Tamam. Evet arkadaşlar, benim ayağım böyle pembe, Zülal'inki de siyah.
Rabbit yok. Tavşan yok.
Şimdi ben eşyalarımı hazırlayacağım. Bana bakabilirsiniz şöyle Zülal'e göstermeden. Şöyle.
Ya, hiç uğraşamam.
Hayır, sen üstünü giyinebilirsin.
Çık sen. Sen çık, sen çık. Hayır sen çık. Ben...
Evet tamam. O zaman ben geliyorum. Evet arkadaşlar biz hazırız. Şöyle mayolarımızı giyindik. Üstümüze kıyafet.
Bu mayomuz değil tabii.
Evet, üstümüze giyindik hava soğuk olduğu için.
Şu bebeğin kafasını takmaya çalışıyorum.
Ben takayım mı?
Dene istiyorsan. Ben az önce taktım da takamadım şimdi. Yanımıza neler alacağız oyuncak olarak onları gösterelim. Anne biraz neyse.
Evet. Beloş başka bebek.
Ben şimdi ama boyamızdan anladılar. Söyleyeyim nereye gittiğimizi.
Beloş bence bunu alalım.
Tamam, bunu alalım.
Ha, mayomuzu ıslattık zaten, havuza gidiyoruz arkadaşlar.
Evet. Havuza gidiyoruz. Biz orada görüşürüz.
Ben.